Gözlerin gözlerime deyince felaketim olurdu, ağlardım. Beni sevmiyordun, Bilirdim Bir sevdiğin vardı, duyardım. Çöp gibi bir olan, ipince, hayırsızın biriydi fikrimce. Ne vakit karşımda görsem öldüreceğimden korkardım. Felaketim olurdu ağlardım. Ne vakit maçkadan geçsem, limanda hep gemiler olurdu. Ağaçlar kuş gibi gülerdi. Bir rüzgar aklıma alırdı. Sessizce bir cigara yakardın, parmaklarımın ucunu yakardın. Kirpiklerini erdin, bakardın. Üşürdün. İçim ürperirdi. Felaketim olurdu, ağlardı. Akşamlar bir roman gibi biterdi. Hezabel kan içinde yatardı. Limandan bir gemi giderdi. Sen kalkıp ona giderdin. Benzin mum gibi giderdin. Sabaha kadar kalırdın hayırsızın biriydi fikrimce. Güldü mü? Cenazeye benzerdi. Hele seni kollarına aldı mı? Felaketim olurdu. ağla